Herkese merhaba. Bu videomuzda 3. sınıf Türkçe dersinin Kral ve Tohum metni ile ilgili etkinlikleri çözeceğiz. Yanımda yine Bilge var. Bilge merhaba.
Merhaba.
Şimdi metnimizi ilk önce okuyalım. Kral ve Tohum. Bir zamanlar ülkelerden birinde yaşlı bir kral varmış. Bu kralın çocuğu yokmuş. Kral yaşlandıkça kendi yerini kime bırakabileceğini düşünmeye başlamış. İyiliksever, dürüst ve doğrulardan asla sapmayan biri kendisinden sonra kral olsun istiyormuş. Bunun için şöyle bir yol izlemiş. Adamları ülkedeki bütün erkek çocuklarına birer çiçek tohumu dağıtmış. Kral da bu tohumlardan çıkacak çiçekler arasında en güzel hangisi olursa kendisinden sonra çiçeği yetiştirenin kral olacağını ilan etmiş. Bu çocuklardan biri de Jack'miş. Jack, kralın verdiği tohumu saksıya dikmiş. Ama uzunca bir süre beklemesine rağmen saksıda çiçek çıkmamış. Annesi belki yanlış bir saksıya diktiği için çıkmayacağını söyleyince de tohumu yeni bir saksıya, başka türlü bir toprağa dikmiş. Ama nafile, yine hiçbir bitki yeşermemiş, çiçek açmamış. Sonunda kralın söylediği gün gelmiş. Ülkenin bütün çocukları rengarenk, birbirinden güzel çiçeklerle kraliyet sarayının önünde sıraya dizilmişler. Ellerinde çiçek olmayan yalnızca Jack varmış. Jack elinde boş saksı öylece duruyormuş. Kral çocuklara tek tek dolaşmış. Çiçeklerine bakmış. Kimini bir iki söz övmüş ama yoluna devam etmiş. Jack'in yanına gelince onun boş saksısına bakıp, "Çocuğum, senin saksında çiçek yok ki." "Evet kralım, maalesef benim tohumum büyümedi." Bu cevap üzerine yaşlı kral küçük Jack'i kucaklamış ve bundan böyle kendisine evlat edineceğini, kendisinden sonra da onun kral olacağını duyurmuş. Meydandakiler bu işe bir anlam verememişler. Bunca güzel çiçek varken nasıl olur da saksısı boş olan bir çocuk veliaht ilan edilir diye birbirlerine sormuşlar. Ahalinin merakını kral şu açıklamayla gidermiş. Benim dağıttığım çiçek tohumlarının hepsi daha önce sıcak sudan geçirilmişti. Yani hiçbirinden çiçek çıkma ihtimali yoktu. Ama sadece bu çocuk gerçeği bana olduğu gibi anlattı. İşte bu yüzden benden sonra o kral olacak. Eric Madern, Paul Hess.
Şimdi metinle ilgili çalışmalara geçelim. İlk önce hazırlık çalışmaları var. 1. Dürüst olmak ve her zaman doğruları söylemek bize neler kazandırır? Anlatınız. Evet Bilge, sence dürüst olmak ve her zaman doğruları söylemek bize neler kazandırır?
İnsanların bize güvenmesini sağlar.
Evet. Dürüst olmak insanların bize güvenmesini sağlar. Dürüst olduğumuz için de mutlu oluruz, değil mi?
Evet.
2. Dürüstlük ile ilgili bir anınızı arkadaşlarınıza anlatınız. Buraya çocuklar siz kendi yorumunuzu yazacaksınız. Şimdi metinle ilgili etkinliklere geçelim. Birinci etkinlik, kelimelerin anlamlarını tahmin edip boş bırakılan yerlere yazınız. Sözlükten kelimelerin anlamlarına bakarak sözlük defterinize ekleyiniz. Evet, biz bunların sözlük anlamlarını yazacağız çocuklar. Ahali, aralarında aynı yerde bulunmaktan başka hiçbir ortak özellik bulunmayan kişilerden oluşan topluluk. Halk. Saksı, çiçek yetiştirmekte kullanılan kap. Tohum, bitkilerde yeni bir bitki elde etmek için toprağa ekilen tane. İkinci etkinlik, verilen görselleri oluş sırasına göre numaralandırıp anlatınız. Evet, görsellere şöyle bir bakıyoruz çocuklar. İlk görselimiz şu. Burada ahalinin gençleri çağrılıyor. İkinci resmimiz şu resim çocuklar. Bu resimde de çocuklara tohum dağıtılıyor. Üçüncü resmimiz şu. Bu resimde Jack saksıya tohum ekiyor. Dördüncü resmimiz bu. Jack saksıda çiçek yetişmediğini görüyor. Beşinci resmimiz bu. Bu resimde de kral çiçekleri tek tek inceliyor. Son resmimiz de şu resim çocuklar. Burada da Jack kral oluyor. Üçüncü etkinlik, soruları metne uygun olarak cevaplayınız. 1. Kral yerine geçecek kişiyi seçmek için nasıl bir yol izliyor? Şimdi çocuklar, metni hatırlarsanız kral ülkedeki bütün erkek çocuklarına birer tohum veriyor. Bu tohumdan en güzel çiçeği yetiştireni kral seçeceğini söylüyor. İkinci soru, Jack'in saksısında neden çiçek çıkmamış? Evet Bilge, sence Jack'in saksısında neden çiçek çıkmamış?
Çünkü hepsini sıcak sudan geçirmiş.
Evet. Tohumlar daha önceden sıcak sudan geçirilmiş. Yani tohum bozuk olduğu için çiçek açmamış.
Güzel. Üçüncü soru. Kral neden Jack'i kendi yerine seçmiş? Evet, sence neden kral kendi yerine onu seçmiş?
Çünkü sadece o doğruyu söylemiş.
Evet, Jack dürüst olduğu için, doğruyu söylediği için kral onu kendi yerine seçmiş. Dördüncü soru. Siz kral olsaydınız yerinize gelecek kişiyi nasıl belirlerdiniz? Evet Bilge, sen kral olsaydın yerine gelecek kişiyi nasıl belirlerdin?
Bilgi yarışması düzenlerdim.
Evet, olabilir. Bilgi yarışması düzenlerdim. Kazananı da kral yapardım, değil mi?
Evet.
Güzel. Dördüncü etkinlik. Metne uygun iki başlık yazınız. Bu metne başka ne başlıklar olabilir?
Dürüstlüğün önemi.
Güzel. Başka ne olabilir?
Kralın sınavı.
Evet. Kralın sınavı da bu metne uygun bir başlık olabilir. Beşinci etkinlik. Metnin konusunu ve ana fikrini yazınız. Evet çocuklar, bu metnin konusu çocuğu olmayan bir kralın kendinden sonra tahta geçecek kişiyi belirlemek için yaptığı sınav. Peki bu metnin ana fikri ne olabilir?
Dürüstlüğün önemi.
Evet. Bu metinde bize dürüstlükten bahsediyor. Dürüstlük daima kazandırır diyebiliriz. Altıncı etkinlik. Metinde kralın çocuğu ödüllendirmesinin sebebi nedir? Arkadaşlarınıza tartışınız. Çocuklar, kralın çocuğu ödüllendirmesinin sebebi çocuğun dürüst olması, doğruyu söylemesidir. Okuduğunuz metinden hareketle iki soru yazıp sınıfta arkadaşlarınıza sorunuz. Örneğin çocuklar, çiçek tohumları bozuk olduğu halde diğer gençlerin saksılarında nasıl çiçek çıkmıştır? Bunu sorabiliriz. Ya da kral neden sadece çocuklar arasından seçim yapmış diye sorabiliriz. 8. etkinlik. Kelimeleri özenli ve okunaklı biçimde karşılarına yazınız. Evet çocuklar, bu etkinliği siz kendiniz yapacaksınız. Bu videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.